Gördüm.
Ne hayvanı gördün arkadaşım?
Bakın, bakın.
Eyvah, bütün hayvanlar dağdan buraya inmiş. Sence neden inmiş olabilirler?
Ben de bilmiyorum, belki de gezmeye çıkmışlardır.
Bence dağda yiyecek bir şey kalmamıştır. Artık kış geldi.
Yok yok.
Karınları acıkmıştır.
Bütün herkes onlara yem veriyor ama bu sefer gezmeye çıkmışlar.
Ama onlar vahşi hayvanlar. Onlara kim yem verir ki? Bak onlar şuradaki tepelerde, dağlarda yaşıyorlar.
Hep bunlar ne dağlarda yaşıyorlar. O yüzden biz de onları dağa götüreceğiz.
Evet.
Tehlikeli hayvanlar bile.
Hey bakın, zürafa ağacın dallarını yiyor. Kesin bunlar aç kalmış. O yüzden inmiş.
Bir tek zürafa aç kalmış.
Bence dokunmayalım.
Bir tanesini de uyurken gördüm.
Evet, orada tembel bir şey var. O da uyuyor. Hey, goril bile gelmiş. O da ne?
En büyük hayvanlardandır goril.
Evet, baksana. Suyun kenarı.
Bir gorilin oranında küçücük karnı uyuyor.
Fil suyun kenarına gitmiş. Bunlar susuz da kalmış.
Hı hı. Olur dağa götürmeliyiz.
Ama
Dağda da yok.
evet, burada kötüler var. Bir anda kötüler gelirse bunlar kaçamazlar. Peki nasıl ikna edeceğiz de onları dağa götüreceğiz?
Kanseri olan kişiler götürsün sırayla.
Tamam, ben de götürürüm de. Nasıl diyeceğiz?
Nasıl?
Yanlarına yaklaşıp arkamızı dönsek binerler mi? Bizim konuştuğumuzu anlamazlar ki.
Anlarlar, anlarlar. Bir tek onlar konuşamıyorlar ki.
Yoksa onlar da mı konuşuyor?
Bir tek anlarlar bizi. Mesela benim de köpeğim var. Onu her zaman çıkarırım. O beni hep anlar ama konuşmadan.
Öyle mi?
Ben aslan taşımayayım çünkü kasam çok küçük. Aslan taşıyacak biri var mı?
Ben taşıyabilirim o zaman.
Tamam taşı ama.
Nerede aslan?
İşte burada gel.
Eyvah, biraz korkunç.
Bir de korkuyorum.
Ben biraz korktum ya.
Ben geri çekiliyorum bile yavaş yavaş.
Beni de yaklaştırır mısın? Bana yardım et, ben biraz korktum da. Aslan, atla arkama. Hey, bu çok uysal bir aslan. Beni anladı, çok şaşkınım.
Burada su var. Acaba kim yardım edebilir? Aha şuradaki yoldan gideyim. Aslan Bey. İşte.
Dağın tepesinde misin?
Evet, aslan içinde atlayıp. Hızla ineyim.
Dostum merhaba, geldin mi?
Geldim aslında, bıraktım da tepsini.
Peki sence neden geliyorlar?
Bilmiyorum, belki de canlar sıkılıp konuşmadan oyun oynamaya gelmişlerdir.
Bir şey söyleyeceğim. Aslan geri mi gelmeye çalışıyor ne?
Hayır, aslan doğasına döndüğü için çok mutlu.
Öyle mi dersin?
Hem beni anladığına şaşırdı.
Öyle mi dersin?
Evet. Şimdi diğer hayvanlarda ben şimdi kaplanı taşıyacağım.
Kaplanı mı?
Hı hı. Ama çita istemezse çok hızlı koşar.
Hmm.
Ama kaplanlar çok iyi kırabilirler şeyi.
Hey arkadaşlar, ben de size yardım edebilirim isterseniz.
Hayır.
Neden?
Çünkü senin kasan yok ki.
Midemde taşırım onları.
Hayır.
Beni kim durdurabilir ki? Karnım çok aç. Bak bir sürü hayvan buraya inmiş. Bir tanesini biraz yesem ne olacak sanki?
Anne. Şimdi ben
Söyleyin bana, beni kim durdurabilir ki?
sana yazan herkes durdurur.
O da ne, Spiderman mi?
Hı hı.
Görmüyorum seni Spiderman.
Çünkü ben yapışkanım bak. He.
Oraya mı yapıştın?
Hı hı. Üstüne atlar bir gün.
Ben şimdi kanguru yiyeceğim. Nam nam nam. Ne? Pekala pekala, dönüyorum Spiderman. Beni rahat bırak. Bence sen git o hayvanları taşı yerlerine. Spiderman sen güçlüsün ya.
Hı.
Hayvanları taşımaya ne dersin?
Ve diğerleri taşıyacak. Ben değil. Benim onlardan daha iyi görevim var. Dünyayı korumak.
Sen dünyayı mı koruyorsun? Kimlerden?
Kötülerden mi senden?
Benden mi? İlla ki ben yiyecek bir şeyler bulurum.
Evet, sana birkaç tane araba getirdim.
Şunu.
Ya da balık.
Balık mı? Bravo sana Spiderman. Hayvanları kurtardın.
Ama
Teşekkürler.
onların içi bitince.
Hadi ben şimdi bir tane hayvan alayım. Şu vincimi biraz kaldırayım ki hayvan düşmesin. Kim gelmek ister benimle?
Zebra geliyor. En büyük hayvanı birazdan gelecek.
Atla. Bravo zebra.
Birazdan en büyük hayvan gelecek.
Kimmiş o?
Goril.
Goril de araya girebilir. Evet. Harika.
Ama
Ben aslında normalde araba taşırım. Araba vinciyim. Ama olsun. Şuna bakın. Zürafa hala ağaç dallarını yiyor ya.
ağaç yapraklarını yiyor. Yaramaz deve. Hiç karnı doymaz mı bunun?
Demek ki fil de hala suyun orada. Hey, gergedan da yatmış. Hipopotam galiba gitmek için yola çıkmış. Fil de gidiyor, dönüyorlar.
Ya ben uykucu Zebra geldim.
Dikkat edin dostlar. Biraz dokundum size ama düştünüz. Hey, buradakine ne olmuş? Yoksa ısırılmış mı?
O da mı uyudu? Uyudu. O da uyudu.
Ay, ben de bir an korktum. Hadi gel, seni de şuraya alabiliriz bence.
Sen şurada bir uyu. Ah.
Hadi inin bakalım, dağa gelmek üzereyiz. Dağa geldik.
Ben gideceğim, götüreyim. Sen de git ayağa.
Arabalar hayvanları kurtardı.
Zebra da açıyor.
Bir tane daha mı ağaç buldular?
Evet baba.
Hey, arkadaşlarını unuttular. Goril de orada. Arabada hala goril.
Uykucu da.
Arabada gelirken uyuyakalmışlar. Aynı bebek gibi değil mi?
O da gezmeye kalktı ama gezmeye.
Onları doğasına döndürdüğün için sana da teşekkür ediyorlar.
Goril buradan geçecek en büyük hayvanı düştü.
Her hayvan, her canlı kendi doğasında yaşamakta özgürdür, değil mi Çağrı?
Hani şimdi ben goril olabilir miyim? Ben de gorilim. Ben de gorilim. Evet tamam, ben de goril olmak istiyorum.
Tamam. İyi eğlenceler.